Merhaba arkadaşlar. SOLİDWORKS programında antet oluşturmayı yapacağız. Burada gördüğünüz bütün antetleri oluşturacağız tek tek. Bu videomuzda ise ilk önce çerçeve yapıp ilk başta bir tane antetli kağıdı oluşturacağız. Yeni dedim. Standart çalışma sayfasından A4 dedim. Sonra özel çalışma sayfası dedim. Çünkü ölçülerini almak için A4 kağıdı yaptı. Çarpı dedim. Buradan çalışma sayfası düzeninden şu gördüğünüz ölçülere göre çerçevemizi oluşturalım. Çerçeve için çalışma düzenine girdik. Şu anda şu olması gerekiyor sağ tarafta. Hemen dikdörtgene tıkladım. Göz kararı şöyle bıraktım. Bırakma işlemim tamam. Sonra burayı ölçülendirdim. Buranın ölçüsü kaç milimetre? 185 milimetre. Şurada gördüğünüz gibi. Klavyeden 185 yazdım. Enter'a bastım. Devam edelim. Bu çizginin uzunluğu ne kadar? Şuraya bakıyorum. Şurada gördüğünüz gibi 287 milimetre. Burası tamam. Onay verdim. Şimdi sol alt köşesinden bunu X ve Y'ye göre şurası 15 milimetre ile 5 milimetre olacak. Şurada gördüğünüz 5 milimetre. Peki 5 milimetre X'ten diyelim. X yatay, Y dikeydir. Biz ne yaptık? Yanlış yaptık. Burası 15 milimetre X'de yatay olacak. Sağ tarafa doğru kayma yaptı gördüğünüz gibi. Y'de ise 5 mm yani dikey yukarı doğru 5 mm olacak. Bunu ayarladık. Buradan onay verdik. Bu noktayı da tamam yaptığımız kağıdımıza yerleştirmiş olduk çerçeveyi. Seçiyorum hepsini. Buradan sabitle diyorum. Nedeni şu, ölçülendirmeyi kaldıracağım. Aşırı diyor tanımlama var diyor. Sildiğimiz zaman zaten o sorun da gidecek. Sileceğiz bunu da. Delete klavyeden sildik. Bu işlem tamam. Şimdi bundan sonra yani şu sol alt köşesini tamamlamış olduk. Şimdi bundan sonra renkleri ve kalınlıkları da yapacağız. Bunun için katman değiştir'e tıklıyorum. Buraya tıklıyorum. Yeni katman oluşturacağım. Buna isim verebilirsiniz. Kalın çerçeve diyebiliriz. Kalın diyebilirsiniz. Önemli değil. Kalın. Şunu büyük yazalım. Şunu sileyim. Kalın çer nokta yapalım. Çerçeve yazmayalım. Çer nokta diyelim. Şimdi burada yazıcıdan bu kalınlıkta çıkacak. Ya da PDF kalınlığını da düzenlemiş olacağız. Standardın dışında bu. 0.5 standart dedim, programın standardı dışında. Normalde bizim işte teknik resim kurallarına uygun şekilde yaptık. Rengini de değiştirdim bu arada. Tamam dedim. Şimdi hepsini tekrar seçiyorum. Şurada katman var. Burada kalın çer seçtiğim zaman gördüğünüz gibi rengi ve kalınlığı değişmiş oldu. İstediğimiz şekilde oldu. Çerçevemiz oldu. Bir A4 kağıdının çerçevesi oldu.
Devam edelim. Katmanı değiştir. Genellikle standarda göre durursa standart çizgiyi seçer. Yani şu çizgiyi tıkladım. Şöyle kendi içerisinde daha önceden gösterdiğimiz, yani kendi tabanındaki standardı kullanıyor. Katmanı değiştirdiğince kalın çerçeve anlamına gelen, bakın biz ne dediysek onu yapıyor. Bakın şimdi değişecek hemen. Kalınlık ve rengi bizim belirlediğimiz gibi oluyor. Bunu silelim. Şimdi buradan katmanı değiştir diyelim. Buraya standarda göre bırakalım. Peki bu standartlar, şuradan da çıkalım. Peki bu standartları daha önce belirliyor muyuz? Yapabiliyor musunuz? Programda yapabiliyorsunuz. Şuradan ayarlar kısmına geldim. Belge özelliklerinden başlayalım. Şimdi ISO standartları var burada. Bizim Türk standartlarına uygun hale getirebilirsiniz. Yazı tipini mesela Arial yapabiliriz buradan. Arial yapalım. Arial. Evet. İtalik diyelim. Böyle bırakalım. Şimdi burada draftları bakın, hemen draftta değiştirmiş yazıyor. ISO değiştirmiş diyor. Balonlar, datumlar, yani geometrik toleranslar kısmı, konum etiketleri. Balonlar kısmında burada işte bu öğe numaralarını verebilir. Nasıl olacak, düz mü olacak, görünümler, otomatik balon atamaları, datumların yazı tipleri, işte nasıl olacak, ok kısımları, kalın çizgi kalınlıkları hepsi daha önceden standartlara göre girilmiş. Burada konum etiketlerini mesela yazı kısmını değiştirebiliriz burada. Arial yaparız. Karakterini, yazı karakterini. İtalik yapabiliriz. Tamam dedik. Bakın gördüğünüz sağ tarafta değişiklik oldu. Notlar kısmının yazıları ne tarafta olacaklar, yani hangi sınırlamalar var. Revizyon balonları, yüzey cilaları, kaynak semboller. Burada mesela kaynak sembolün yazı tipinin kök olan kısmını değiştirelim. Burada Arial yapalım. Arial, italik yapalım. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi değişti. Sınırlar, nasıl katmanların sınırları, işte kalınlıkları. Bunların ölçülendirmenin yazı kısmını değiştirelim. Arial yapalım. Arial. İtalik, tamam dedik. Burada işte virgülden sonra birinci, ikinci konumları nasıl olacak bunları yapıyor. Açı kısımları, açıların dereceleri nasıl ölçülendirilecek, burada metin konumları. Bunları düzenleyebiliyorsunuz. Açısal çalıştırmalar, çalışma pardon, yay uzunluğu, yayların uzunlukları nasıl ölçülenecek, merkezde midir, pah nasıl olacak, metin konumu, metin formatı, gördüğünüz gibi formatlar var, pah formatları. Bunlar ISO standartları belirlenmiş ama değiştirebiliyorsunuz. Türk standartlarına göre de uydurabilirsiniz. Yani uydurabilmede Türk standartlarını ayarlayabilirsiniz.
Çap, çapların işte ölçülendirme, yazı tipleri, konumları nasıl konumlandıracak, bunlar hakkında burada ayarları değiştirebilirsiniz. Delik bilgisi, doğrusallık, doğrusal ölçülendirme nasıl olur, merkezde mi olacak, ortalanması, yazı tipleri, işte burada gördüğünüz yarı çapları nasıl yarı çap olarak hani nasıl ölçülendirecek, nerede konumlandıracak, bunlar hakkında bütün hepsi detaylı olarak burada gördüğünüz gibi var. Oluşturacağınız tabloların yazı karakterleri ne olacak? Arial. Bunları baştan yaparsak eğer diğer zamanımızı her resimde bunları değiştirmek zorunda kalmayız. Bir sefer değiştireceğiz ve ondan sonra oluşacak yani. Malzeme listesi, bu bizim için önemli. Genel. Çünkü montaj resimlerini çağırdığınız zaman bunlar malzeme listesini çağıracağız. Burada delikler, işte revizyon, kaynak, işte burada görünümler, yazı tipleri, görünümlerin yazı tipleri Arial olarak değiştirelim. İtalik olsun. Tamam dedik. Sanal sivrilik, detaylar. Burada gördüğünüz işte kozmik diş dediğinin yüksek kalitede gösteriyor. Diş açılmış hallerini. Burada ekleyebilirsiniz, çıkarabilirsiniz. İstediğiniz özellikleri aktif hale ya da pasif hale getirebilirsiniz. Teknik resim çalışma sayfası, ızgara yakalama, birim. Bizim birimimiz milimetre, gram, saniye seçilmiş. O olması gerekiyor zaten. Çizgi yazı biçimleri, çizgi biçimleri, bunlar standartlara girilmiş. Çizgi stilleri, çizgi kalınlıkları burada tanımlanmış. Bunlarda bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Görünüm kalitesi bilgisayarınıza göre arttırabiliyorsunuz, düşürebiliyorsunuz. Saç leva profilleri, profiller. Tamam dedim. Buradaki işlem bitti. Çalışma sayfasının şöyle sol tarafta gördüğünüz küçük bir güncelleme var. Bastığım zaman güncelleme şu anda aktif halde oldu. Şimdi biz buradan çalışma sayfasının özelliklerine gelip çalışmanın adını değiştirebilirsiniz. Burada ölçek kısmını değiştirebilirsiniz. Kesit görünümlerinde bizim için yansıtma tipi önemli. Birinci bölge ve üçüncü bölge var. Amerikan İngiliz sistemi üçüncü bölge olarak tanımlanmış. Biz birinci bölge yapacağız. Bunun anlamı ne? Sağa çektiğiniz zaman sol yan görünüşü, ön görünüşün sağ tarafı çektiğiniz zaman sol yan görünüş verir. Aşağı doğru çektiğiniz zaman ise ön görünüşü üst görünüşü verir. Değişikliği uygula dedim. Bu birinci bölge, yani bizim teknik resim kurallarına göre şu anda işlem yapacağını yapacak şu anda. Devam edelim şimdi çalışma biçimini düzenle. Ne yapacağız şimdi? Başlayalım birinci antet kısmımızı yapmak için. Şimdi birinci yapmamız gereken bu dikey A4 kağıdında montaj resmi olmayan tek parça yapım resmi antetini yapacağız ve kaydedeceğiz. Yani bu videonun asıl amacı bu. Şimdi buradan geldim, bir çizgiyi şöyle göz kararı bıraktım.
Bıraktım. Şunu yanlış yaptım. Sileyim seçip de. Çünkü katmanı değiştirip kalın çer seçelim ki hepsi aynı çizgi kalınlıkta olacak zaten. Şöyle bıraktım. Yatay bir çizgi çizdim göz kararı. Akıllı ölçülendirme. Burayı topladığımız zaman herhalde 35 mm yapıyor. Şu kısmı şöyle bıraktım. 35 yaptım. Şöyle sola doğru çekelim bunu. Yani tamamen boy resmi. 5, 10, 15, 20, 25, 35. Evet, doğru. Şimdi buradan doğrusal çizim çoğaltması. Kaç tane yapacağız onu? 5 tane yapacağız. Şu 1 olacak X'te. Y dikey olduğu için 5 tane diyelim bunu. 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane aşağı şeklinde olacak herhalde. 5'er milimetre aralarla bunu seçtim. Yönünü değiştireyim. Aşağı doğru yaptım. Onay verdim. Şimdi bundan sonra yapacağım işlem çizgi, dikey çizgileri çizelim. Şöyle göz kararı bir dikey çizgi çizdim. Akıllı ölçülendirme, bunun arasındaki 20 mm bu çizgi ile bu çizgi arasındaki mesafe, klavyeden 20 yazdım, enter'a bastım. Şimdi bundan sonra yapacağım, onay vereyim bu arada. Objeleri ötele diyeceğiz. 15 mm bu çizgi ötele. 15 yazdım. Çizgiyi seçtim. Şöyle seçelim. Evet. Tersine diyelim çünkü sağ tarafa gitmesi lazım. Onay verdim. 15'lik kısmında tamam. Devam edelim. 30 mm var. Tekrar buradan ne yapmam gerekiyor? Objeleri ötelemem gerekiyor. Şimdi buradan objeleri ötelemeye tıkladım. Kaç yazacağım buradan? 30 yazacağım. 30 yazdım. Enter'a bastım. Tekrar bu çizgiyi seçtim. Tersine demek zorundayım. Sağ tarafa doğru çünkü. Onay verdim. 30 mm dikey olan çizgimi de çizdim. Şimdi tekrar objeyi ötele tersine dedim. Ne kadar? 20 mm. 20 yazdım. Bunu da aynı şekilde yaptım. 20 mm sağ tarafa öteledi. Bunu da şöyle bırakalım. Burası da doğru. Devam edelim. 15 kaldı. Objeleri ötele. 15 yazdım. Çizgiyi tekrar seçiyorum. Tersine diyeceğim buradan. Onay verdim. Devam edelim. Bir 15 daha, 15 mm daha var. Geldim buradan 15 yazdım. Tersine dedim. Şöyle onay verdim. Burası da tamam. Bu kısım da bitti. Şimdi bizim şu kısımda 55 mm var. Objeyi ötele. Sağ taraftaki çizgi 55 yazalım. Sağ taraftaki büyük çizgiyi kullanabiliriz. Şöyle bıraktım. Onay verdim.
Geldim budamaya, şöyle basılı tutarak mouse'un sol tuşunu burayı da trimledim. Şu yazı karakterini, yani pardon, ölçülendirmeyi yukarı doğru çekelim, karışıklık olmasın. Aşağıya doğru çekelim, daha güzel olur. Yaptık. Şimdi buradan budamaya geçelim. Buraları sadeleştirelim. Burası önemli. Burada hatalar yapabiliyoruz. Çünkü çok fazla çizgi oluşmaya başladı. Bakın şurayı şöyle. Zaten yazı yazarken hatalı kısımlar ortaya çıkacak. Bunları nasıl düzelteceğiz ona da bakabiliriz. Şu kısmı da gördüğünüz gibi silmem gerekiyor. Şuradan başlayalım. Şöyle ve şöyle. Şurayı da sildik. Bu kısımda tamam. Şurayı da silelim. Şurayı da silelim. Şimdi buradan devam edelim. Şimdi onay verelim bu budama işlemi. Tamam. Burayı seçiyorum komple. Ölçülenme hepsini sileceğim. Niye sileceğim? Her seferinde bu ölçülenme görünmesin diye. Bu komple içeride yaptığım çizgilerin hepsini seçtim ve sabitledim. Artık ölçülendirmeye gerek kalmadı. Çizgilerde bir değişiklik olmayacak. Sabitlendi. Bundan sonra yapacağım işlem ise burada ne? Şuradaki bizim detaylandırma, not, yazı kısmını yazacağım. Burada şu ortalayabilirsiniz. Biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şöyle boşluğa bırakalım. Tarih yazalım birincisine ve punta ya da milimetre ölçülerini ayarlayalım. Tarihi büyük yazacağız, baş harfini tarih. Tarih diye yazdım. Buradan isterseniz standarda göre 1,5 milimetre ya da 2,5 milimetre yazabilirsiniz burada. 1,5'tan aşağı olmaması lazım. 1,5 yaptım. Gördüğünüz gibi şöyle bırakabilirim. Şöyle, pardon, şöyle bırakalım ya da bunun ölçüsünü ne yapabilirim? Puntasına göre yapabilirim. 12 punta yapabilirim, 10 punta yapabilirim. Şuraya gelelim. Bunu punta ile mi ayarlayalım? Punta ile ayarlayalım. 12 mm punta diyelim mesela. Getirdim bunu buraya taşıyabilirim. Şöyle 12 mm punta ile bırakabilirim. Biraz daha küçültmemizde yarar olacaktır. Şöyle 10 punta en ideali olan 10 punta olarak da şöyle bıraktık. Tarihi de şöyle ortaladık. Bunu da işlemini yaptık. Tekrar nota tıkladım. Adı ikinci kısmı şöyle de bırakabilirim. En güzeli boşlukta bırakmak, sonra taşımak. Bunu 10 punta yaptım. Hepsini standart yapalım. Aynı yani olsun. Adı ikinci yazılacağımız yerin, yani şurada gördüğünüz adı yazılacak. Adı. Adı dedik.
Şöyle geldik. Şimdi bunların hepsi pratiklik olsun diye tek tek yazma gereği, yani daha sonra yazarız bunları. Tek tek ne yapalım? Şöyle yazı kısımlarına bırakalım. Bir daha adı buraya getirelim. Tıklayalım mouse'la. Evet, bu şekilde devam edelim. Adı. Buraya da adı. Evet, bıraktım. Şurada sayı ve gereç kısmına da adı. Şöyle gelelim. Adı. En sonuna geldi. Resim numarası kısmına olan yere de adı diye de bırakalım. Şimdi biraz sonra hepsinin yazısını değiştireceğiz. Şu kısma ise okulun adı ya da şirketin adını yazabilirsiniz. Onun için de adı diye bıraktık. Bizim okulun adını yazacağız oraya. %85 yapalım skalayı ki biraz daha net görelim bu çizimleri. Şunu ESC ile çıktım. Bununla delete ile sildim. Şimdi geldik. İlk başta adı kısmına geldik. Buna ne yazacağız? Çizen yazacağız. Çizen. Zen. Tamam. Tuttuk burayı. Bunu hareket ettirebilirim. Şu alt kısmındaki noktadan tıklayıp, yani mouse'la basılı tutup sola bırakabilirim. Bunu yaptım. Ortalayabilirsiniz, hareket ettirebilirsiniz. Sol tarafa doğru yanaştırayım bunu. İkinci kısım neydi? Kontrol. Klavyeden kontrol troll yazdım. Troll yazdım. Evet. Bunu da getirdim. Aynı şekilde aynı hizadan sol tarafa doğru yanaştırdım. Bu da tamam. Diğerine standart kontrol. ST kontrol yazmam gerekiyor ama bakın şurada bir hata yaptık. Ne hatası? Burada yazı karakterlerin kalınlıkları standart kullanmadık. Yani katmanı değiştirmem gerekiyor. Yani bizim burada bir daha yapalım. Sağ tıkladım. Katman değiştir. Burada standarda göre yapmadığımız için bu çizgi, yazılar çizgi kalınlıkları kadar olacak. Bu hatalı. Bunu seçiyorsunuz. Şuradan diyorsunuz ki katmanın yerine yok katman. Katman yok. Katman olmayınca standarda döner. Şimdi bunları tek tek yapacağımıza bakın şimdi. Buradan klavyeden shift'e bası tutup bunların hepsini tek tek seçiyoruz. Ki ne yapacağız? Katmanları iptal edeceğiz. Standardına göre kendi program standartına göre kullansın diye. Şuradan aşağı inelim. Burada katman yok diyelim. O zaman standart oluyor. Bu işlemi yaptık. Şimdi burada kontrolü yaptıktan sonra bu kısmı da yaptık. Şimdi burada ne kaldı? Diğer sırayla gitmemiz gerekiyor. Şimdi sırayla gideceğimiz işlemlere bakalım burada.
Burada bir sıkıntı varmış gibi gözüküyor. Bakalım, bir sıkıntımız var. Şuraya bir yazısını silelim. Buradaki sıkıntımız şu. Bir çizgi burada, şu çizgiyi fazladan silmişiz. Yani şuradan çizime gelip şuradan budamanın altında uzat var. Yani şu çizgiyi uzatmamız gerekiyor. Şu kısmı uzatmamız gerekiyordu. Fazladan silmişiz bunu. Hemen geldim budamadan burayı toparlayayım. Pardon, budamadan diyorum. Obje uzatmadan 5 mm aşağıya bir daha ne yaptık? Objeyi oraya ne yaptık? Doğrusu olarak çoğalttık ya da öteledik. Şu kısmı da ne yapıyoruz şimdi? Düzenlemeler yapıyoruz. Öteleme yapıyoruz. Yani çizgiyi uzatıyoruz şu anda. Yaptığımız hatayı düzeltiyoruz. Bazen hata yapabiliyorsunuz böyle. Nasıl düzelttiğimizi de görelim. Şimdi geldik buradan objeyi budamaya. Nereye budayacağız şimdi? Şu kısımları da şu beşlik kısım da aşağıdan gelecek. Onun için şuradan objeyi uzat diyelim. Şu adı kısmı aşağı inecek çünkü. Bu kısım başka bir düzenlememiz gereken kaldı mı? Objeyi budamadan şimdi burayı budamamız gerekiyor. Şu kısmı budayacağız. Evet, doğrudur. Başka yer var mı? Şu kısmı budamamız lazım. Şu alanı uzattık, önce yapalım bunu. Şu kısmı uzatacağımız yer var mı? Bakıyoruz. Uzatacağımız yer yok. Budayacağımız yer var. Pardon. Şurayı ne yapmam lazım? Budamam gerekiyordu. Şu kısmı da budayacağım. Uzatacağım bir yer kalmadı. Evet, şu anda işlemimiz tamam. Şu adı kısmını aşağıya çekmem gereken resim numarası yazacağım oraya. Hatamızı da düzelttik. Şimdi bunları gene aynı şekilde Shift'e basılı tutarak da yapabilirsiniz. Tek tek kalın çerçeve tıkladığım zaman farkındaysınız çizgi ve rengi değişiyor kalınlığı ile birlikte. Bunu da aynı şekilde yaptık. Başka bir hatamız var mı? Göründüğü gibi şu anda yok. Bir sıkıntımız yok. Detaylandırma A diyelim. Buraya ne yapacağız şimdi? Bırakalım şuraya. S standart diyeceğiz ama ölçek yazalım ilk başta. O da olur. Ölçek yazalım. Standart diyecek. Şu alt kısmını ölçek, pardon. Direkt gördüm. Bakın şimdi burada gördüğünüz bunun bir kere puntası büyük. Bunu hemen seçtim. 10 punta dedim. Küçülttüm bunu da. Tuttuk buraya. Şu ölçek kısmını yaptık. Alttan başladık. Yani standart kontrolü daha sonra yazalım dedik. Burada başka bir şey var mı? Katman matman yok zaten. Bu işlem tamam. Bu şu anda çerçevemiz düzeldi. Antet kısmımız düzeldi pardon. Şunu da şöyle ortalayalım.
Bu kısım da tamam. Not diyelim tekrar. Şöyle bırakalım. Buradan st nokta kontrol yerine kont yazıp nokta yapacağız. T koyacağız oraya. Nokta. Bu da tamam. Bunun puntasını 10 yapacağız. Şimdi yaptığınız zaman şöyle bakın 10 olmuyor. Bakın hala büyük. Şöyle bırakalım gene. Şimdi yapmanız lazım. Yani yazıyı seçmeniz gerekiyor burada. Şimdi oldu. ESC'ye bastım, çıktım. Bu da tamam. Bu kısmı da yapmış olduk. Şu fazlalığı delete'le klavyeden silelim. Şimdi devam edelim. Adı kısmı vardı. Burası imza olacak. Klavyeden imza yazdım. Tamam. Diğeri sayı olacak. Tıkladım iki kere. Hızlı hızlı sayı. Tamam, bu da oldu. Geldim bir daha. Şöyle ortalayayım bunu biraz daha. Tamam. Gereç olacak burada. Gereç. Şimdi burada gereçi de yaptık. Şöyle tıkladım. Şöyle ortalayayım. Ortaladım. Bu da tamam. Şimdi bundan sonra yapacağımız işlem ne kaldı? Şuraya bu kısımda, evet, şurada okulun ismi ya da şirketin ismi dedik. Biz burada okulun ismini yazacağız. İzmit. İzmit. İzmit değil. Biraz zoomlayalım, görelim yazdığımızı. İzmit büyük harflerle İzmit Mesleki ve Teknik Anadolu Anadolu, şöyle biraz daha uzaklaşsın. Anadolu Lisesi, Enter. Makina büyük olacak. Makina Teknolojisi Alanı. Bunu seçelim şöyle komple. Şuradan ortalayalım. Evet. Bu şekilde sığdı mı? Sığmadıysa ayarlamalar yapacağız şuradan. Puntasını değiştireceğiz. Ya da şu Anadolu Lisesi'ni bir enter yaptığımda. Evet, şu anda sığdı. Bunu seçip şöyle bir ortalayalım. Burası da tamam. Bu kısım da bitti. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Burada kendi okulunuzda da yazabilirsiniz. Firma ismini yazabilirsiniz. Artık orası size kalmış oluyor. Adı kısmına burada ne yazacağız? Resim numarası yazmamız lazım. Resim büyük harfle numarası başta. Numarası yazdık. Bunu da ortalayalım. Tamam, burayı da işlemi hallettik.
Şimdi buradan biçimi düzenlemeden çıkıp bunu biz sabit olarak kaydetmemiz lazım. Yani her seferinde açmamız için. Şimdi buradan kaydet ama farklı kaydet yapıyoruz. Buradan ise şu kaynak türünde teknik resim şablonu olarak kaydedeceğiz. İsim olarak da buraya ne yazmamız gerekiyor? Bu şablonumuzun adı ne? Montaj resmi olmayan yazmamız tek parça ama dikey A4 kağıdı bu. Daha sonra yatay da yapabiliriz. Şimdi ne yazacağız buraya? Yazalım. Montaj resmi olmayan tek parça ya da A4 daha kısa yapalım. D nokta yapalım. Dikey olduğunu göstersin. Montaj resmi olmayan. Tek parça zaten montaj resmi olmayan tek parçadır. Bunu bu şekilde böyle kaydettik. Bunu güncelledik. Bir daha şuradan farklı kaydet yapalım. Yani o düzenden çıkmamız gerekiyordu. Gene yapalım. Şunun üstüne bir daha kaydedelim. Her seferinde çalışma düzenlemesinde olacaktı. Kapatalım. Şimdi yeni diyelim. Gelişmiş diyelim. Bakın şimdi burada şu gördüğünüz montaj resmi olmaya tıkladığımız andan itibaren bize ne yaptı? Montaj resmi olmayan tek parça yapım anteti olan dikey A4 dikey kağıdını getirdik. Yani burada her seferinde çizmeyeceğiz. Şunu ne yapabilirsiniz? Bakın şurada 5 görünüyor. Şurada 5 tane ne yaptık orada? Doğrusal çoğaltma yaptık. Bunu biçimi düzenlemeden şunu şöyle sol tarafa getirebilirsiniz. Bunu isterseniz burada çünkü yaptı, silebilirsiniz. Klavyeden ben sildim bunu. Bir sıkıntı yok. Geri geldim. Tekrar kayıt yapalım. Çünkü herhangi bir sıkıntı her seferinde 5'i silmeyelim. Teknik resim şablonlarından tekrar üstüne geldim. En doğru şekilde evet diyoruz. En doğru şekilde bu haline getirdik. Bu haline getirdik. Başka yapacağımız bir işlem kaldı mı? Kalmadı. Böylelikle montaj resmi olmayan tek parça yapım antetini yapmış olduk.